Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar, geldik Yengeç'e. Eylül ayında Yengeç Burcu'nu neler bekliyor? Yükselen ve Güneş burcunuza göre değerlendirirseniz daha faydalı olur sizin için. Şimdi birinci etapta 2 Eylül'de Plüton'un 29 derece Oğlak'tan gerilemesi durumu söz konusu. Bu Plüton'un artık Oğlak'taki son yolculuğu 20 Kasım civarında bitmiş olacak. Burada sizi ilgilendiren en önemli konu ilişkiler, evlilik, uzun süreli birliktelik söz konusuysa bununla ilgili hani son bir kriz yaşatması gibi olabilir, son bir bakış olabilir, son bir derleme toparlama olabilir. Artık çürük çarık ne varsa onu toparlamak için, temizlemek için geri dönüş yapıyor Plüto Oğlak'a. Bununla bağlantılı olarak 1, 2, 3 Kasım tarihlerine ilişkiler bazında ve aynı zamanda iş ortaklıkları noktasında da dikkat etmenizde fayda var. 3 Eylül'de ise Zosma'da, Başak'ta genel yorumlarda ayrıntısını verdiğim bir yeni ay yaşıyor olacağız. Bu yeni ayı siz yolculuklar, kısa yolculuklar, şehir içindeki trafik, araba alım satımı ile ilgili konularınız var ise bu noktalardan yaşıyor olacaksınız. Kardeşlerle ilgili bir sorununuz, husumetiniz varsa bu kendisini yeniden gösterebilir ya da bugüne kadar olmayan bir sorun nüksedebilir. Bir miras davası varsa bununla ilgili çeşitli sorunlar kendisini göstermeye başlar. Yakın akrabalarla ilgili sorunlar aynı şekilde. Bu süreçte komşularınızla iyi geçinmenizde fayda var. Çünkü o noktada da çeşitli gerginlikleri, dengesizlikleri getirebilecek bir yeni aydan söz ediyoruz. Araba alım satımı ile ilgili Merkür Retrosu bittiği için yine gölgede olmasına rağmen Merkür Retrosu bittiği için daha rahat hareket edebilirsiniz. Özellikle 6-7 Eylül civarı sizin için daha mantıklı olabilir.
Yine şöyle, ilkokulda çocuğu olan ebeveynler varsa, özellikle okul başlangıcında, ilkokul başlangıcında olan ebeveynler varsa belki bunlarla ilgili çeşitli sorunlar, adaptasyon sorunları ki beklenir. Bunlarla ilgili mevzular da yaşanabilir. 4 Eylül'de Mars'ın yengeçe geçmesi sizi yine Plüto Oğlak gibi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü birinci eviniz, bedeniniz, auranızı ilgilendiren bir nokta. Şimdi Mars yengeçte zarardadır. Çok sevdiğimiz bir pozisyon değil. Kendisini ifade edemediği bir pozisyon. Yani sizde tahammülsüzlüğün, öfkenin ve bağışıklık sisteminin aşağı çekilmesiyle ilgili bir sorunu getirir. Bu noktada hem yeni ayda hem de 18 Eylül'deki ay tutulmasında karşımıza sindirim sistemi, bağırsak sistemiyle alakalı ve salgın bulaşıcı rahatsızlıklarla alakalı durumlar söz konusu. Bu noktada karşımıza bu çıkıyor. Dolayısıyla Mars'ın da bedeninizde, auranızda birinci evden gelen bu etkisi bunu arttıracak. Dolayısıyla bu bağışıklık sistemine özellikle ve özellikle özen göstermesi gereken en önemli burçlardan birisiniz. Buna hassasiyetle eğilmenizde fayda var. İlişkiler, ortaklıklar noktasında hazımsızlıklar, dengesizlikler, tahammülsüzlükler kendisini gösterebilir. Eğer buna benzer bir yükseliş olursa ciddi bir gerilimi 1, 2, 3 Kasım tarihlerinde yaşama olasılığınız var. Dolayısıyla süregiden birlikteliklerde de çeşitli çözülmeler, dağılmalar özellikle bu 18 Eylül'de kendisini gösterebilir. Hemen buradan 18 Eylül'e geçelim. 18 Eylül'de neden böyle bir çözülme, dağılma ya da kayıp sorunları yaşanabilir? Çünkü mahkemelik olma durumunuz var. Eğer kardeşlerle, komşularla alakalı buna benzer sorunlarınız var ise bu mahkemelik olacak kadar büyüme efektini verebilir. İlişkilerde sorununuz varsa yine aynı şekilde mahkemeye taşınabilir ya da süregiden bir mahkeme varsa bununla ilgili ilk net verileri almış olursunuz ya da sonlanmış olur. Artık kimin ne noktada süreci söz konusuysa. Yine yurt dışı hikayesi olanlar, eğitimdi, yurt dışına tatildi, yerleşmekti, göç etmekti. Bununla ilgili belirsizliğin hakim olduğu ama yine de balığın çift burç oluşundan kaynaklı olarak bir çözüm yolunun bulunabileceği enteresan bir döngü içindesiniz. Koşullar iç içe ve çok değişken.
Burada tamamıyla kadersel bir süreçte yaşandığından mütevellit koşullara çok direnç göstermenin bir mantığı yok. Akışa göre dans. Diyelim ki bir belge eksikliğinden dolayı bir gecikme oldu. O zaman nedir? Hemen ivedilikle o belgeyi tamamlayıp yerine koymak ya da işte daha hızlı bir çözüm nasıl üretilir şeklinde ne zamandan itibaren önlem almakta fayda var? 3 Eylül yeni ay itibariyle önlem almakta fayda var. Venüs'ün akrebe geçmiş olması özellikle ebeveyn olan yengeç burçlarını alakadar eden bir pozisyonda bazı iyileşmeler olabilir. Daha kolay anlıyor olabilirsiniz. Bazılarınız bu özellikle ay tutulmasıyla hamilelik haberini almış olabilir ya da ilerleyen süreçte alabilir. Bazılarınız doğum yapmış olabilir. Buna benzer özellikleri getirmekte bu Venüs Akrep. Bazılarınız yeni bir ilişki başlangıcında olabilir ama bu zorlayıcı bir ilişki olabilir. Gayet sahiplenici, dediğim gibi kıskançlığın ve tutkunun özellikle maddiyatın ön planda olduğu bir ilişkiye de aday bir gündeminiz var açıkçası. Umarım ve dilerim her şeyin kolayı ve güzeli sizinle Eylül ayında olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.